Türkiye'nin gökyüzündeki gururu KAAN, şimdi yeni bir eşiğe hazırlanıyor. Teknoloji ve Sanayi Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı açıklamayla adeta bir dönüm noktasını ilan etti. Gün gelecek, KAAN yerli motorla uçacak. Evet, doğru duydunuz. Türkiye'nin beşinci nesil savaş uçağı artık tamamen yerli bir kalbe, milli bir motora kavuşmak üzere. Peki bu açıklama ne anlama geliyor? KAAN'ın yerli motor süreci hangi aşamada ve bu gelişme, Türkiye'nin savunma sanayisinde nasıl bir devrin kapısını aralıyor? Hepsi birazdan. Bakan Kacır, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bakanlığının iki bin yirmi altı yılı bütçesini sunarken, savunma sanayinin stratejik önemine dikkat çekti. Kacır, sadece bir bütçe konuşması yapmadı. Türkiye'nin teknoloji vizyonunun yeni rotasını çizdi. Savunma sanayi stratejik bir alandır. Parası ödense bile bazı teknolojileri başka ülkelerden tedarik edemeyebilirsiniz dedi. Bu söz, aslında Türkiye'nin neden kendi uçağını, kendi motorunu, kendi sistemini üretmeye mecbur olduğunu özetliyor. Kacır'ın vurguladığı gibi, artık sadece uçak yapmak değil, onun çekirdeğini, beynini ve kalbini de yerli imkanlarla geliştirmek hedefleniyor. KAAN projesi, zaten birçok yerli bileşene sahipti. Görev bilgisayarı, uçak yönetim sistemleri, radar teknolojileri, hatta kokpit arayüzleri bile Türkiye'de geliştirildi. Ama asıl mesele, her savaş uçağının kalbi olan motordu. İşte şimdi o da değişiyor. Kacır'ın ifadeleriyle, KAAN'ın motorunu da yerli ve milli olarak geliştiriyoruz. KAAN gün gelecek yerli motorumuzla uçacak. Bu sadece bir cümle değil. Bu, Türkiye'nin havacılık tarihinde yeni bir dönemin ilanı. Çünkü motor, bir uçağın sadece gücünü değil, bağımsızlığını da temsil eder. Kacır konuşmasında sadece KAAN'dan bahsetmedi. Helikopter motorlarından İHA'lara, SİHA'lardan seyir füzelerine kadar, her alanda yerli motor geliştirme sürecinin sürdüğünü söyledi. Geçmişte bize verilmeyen seyir füzesi motorlarını artık biz üretiyoruz dedi. Yani Türkiye artık kendi gökyüzünün, kendi teknolojisinin sahibi oluyor. Bugün TUSAŞ, TEI, Roketsan, Baykar, Aselsan gibi devler, motor, yazılım, radar ve elektronik sistemleriyle tek bir hedefe odaklanmış durumda, tam bağımsız savunma sanayi. Bakan Kacır ayrıca, Türkiye'nin sadece savunmada değil, sanayinin her alanında dönüşüm yaşadığını vurguladı. TOGG, yüzde yirmi beşin üzerinde pazar payıyla elektrikli otomobil segmentinde lider oldu. Ve şimdi sırada